Evet, selamlar YouTube, yepyeni bir videoda hoş geldiniz. Bu videoda sizlere N B A iki K yirmi beşe nasıl dribble yapılır, en etkili dribble yapma yöntemleri nelerdir, e, bunları göstereceğim. Şimdi ilk olarak e, sizlere animasyonlarımı göstererek başlamak istiyorum. Burada Go to Shot Ja Morant var. Bu shoot'ta scoring moves'da geçiyor ama dribble'da kullanacağımız bir animasyon, birazdan göstereceğim size. E, Hop Jumper olarak Kyle Lowry var. Bu da yine e, dribble yaparken kullanacağımız bir animasyondur. E, dribble Style Darius Garland kullanıyorum ki bence oyundaki açık ara en iyi dribble style. E, Signature Size Up'ta Steve Francis var. Fakat Steve Francis Starter dörtte gelen bir animasyon. Eğer siz Starter dört değilseniz e, Trae Young kullanmanızı öneririm. E, Regular Breakdown Combo olarak Rafer Alston'u kullanıyorum ve Aggressive Breakdown Combo olarak Devin Booker. Escape'de e, Stephen Curry var. Ama Escape move'larda yani Trae Young kullanan da var, Kemba kullanan da var. Ama benim e, tercih ettiğim Stephen Curry, yani en verimli bulduğum, en iyi e, escape olduğunu düşündüğüm Stephen Curry var. Ama diğerlerini de tabii deneyip e, karar vermek size kalmış. Dediğim gibi benim favorim Stephen Curry. E, Combo Moves e, Pro kullanıyorum. Crossover De'Aaron Fox ki bence e, oyunun en iyi crossover'ı. Fakat e, Starter dörtte gelen e, bir animasyon. Eğer size De'Aaron Fox yoksa e, D'Angelo Russell fena değil. Ben onu kullanıyordum Starter dört olmadan önce. E, Trae Young çok önermem. Denemiştim. E, Behind the Back'te ise Trae Young kullanıyorum. E, Darius Garland kullananlar da var ama Darius Garland sizi çok fazla yana atıyor ve yana attığı için e, top kaybına sebep olabiliyor. Trae Young hem e, alan yaratıyor hem de e, biraz daha geriye attığı için topu e, top kaybı riskiniz azalmış oluyor, ortadan kalkmış oluyor. O yüzden e, çoğunluğun kullandığı Trae Young e, en iyi behind the back diyebilirim. Spin'de yine Trae Young var. Spin çok kullandığımız bir hareket değil, o yüzden çok önemli değil ama yine iyi bir spin arıyorsanız e, Trae Young spin e, güzeldir. Hesitation Coby White e, aynı zamanda Haliburton'da kullanılıyor fakat ben Haliburton'u çok beğenmiyorum. E, biraz yavaş olduğunu düşünüyorum ve ben çok etkili değil. Her ne kadar bazı animasyonları güzel gözükse de e, tahmin edilebilir bir animasyon oluyor. Coby White ise çok daha seri, böyle zıplayabildiğiniz sağa sola ya da daha hızlı hızlanabildiğiniz e, bir animasyon. O yüzden benim tercihim Coby White'tan e, yana oluyor. Step Back'te bence oyundaki açık ara en iyi Step Back Zach LaVine. E, yani Haliburton başlarda kullanan insanlar vardı ama sonra herkes bıraktı. E, Zach LaVine'e geçti. Yine aynı zamanda Luka Doncic de var. Luka Doncic Zach LaVine'in yavaş versiyonu. Yani o yüzden e, ben kullanmıyorum ve en iyisinin dediğim gibi Zach LaVine olduğunu düşünüyorum. Triple Threat Style Kobe. Ee, Kobe'nin Triple Threat Style'ı gerçekten çok iyi. Bu da Starter dörtte geliyor. Ee, bir animasyon var. Sizi direkt oyuncunun e, önüne atıyor ve direkt boş bulabiliyorsunuz. Onu da birazdan göstereceğim size. Ee, dribble animasyonları bu kadardı.
Şimdi sizlere dribble yapmak için gereken badge'lerden bahsedeceğim. Ee, Ankle Assassin var. Bu ankle yapmamıza e, yardımcı olan bir e, badge kendisi. Ee, en önemli badge'lerden biri mi dersiniz, hayır değildir dribble yapmak için ama e, yüksek olmasında fayda var. Rakibinizi stunlayıp e, boşluk yaratabilirsiniz kendinize. Handles for Days var. Bence çok çok önemli bir badge. E, bu ne kadar işte uzun süre dribble yapabileceğinizi e, belirleyen bir badge, karakterinizin yorum, yani yorulmadan ne kadar uzun süre dribble yapabildiğini belirliyor. Ee, <clears throat> gerçekten çok önemli yani, zaten stamina çok düşükse şuta kalktığınızda o şutunuz girmiyor. O yüzden stamina ne kadar yüksek kalırsa da siz dribble yaparken o kadar önemli. Lightning Launch'ta bildiğimiz hani speed boost yapmamızı sağlayan badge, ne kadar hızlı yaptığımızı belirleyen bir badge. Ee, Lightning Launch en önemli badge diyebilirim dribble yapmak için. Ee, mutlaka en azından böyle minimum Gold Hall of Fame olmasında fayda var. Ee, özellikle yani guard oynuyorsanız, e, bir numara oynuyorsanız, e, atıyorum beşe beş modunda falan daha kısa bir build'iniz varsa bence mutlaka e, Legend olması gereken bir badge. <clears throat> Sonrasında Unblockable var. Unblockable da yine çok çok önemli önemli bir badge. E, Unblockable direkt e, top kaybınızı azaltan e, bir badge. Hani rakip savunmacının e, animasyon almasını engelliyor, işte top çalmasını engelliyor. Sizin topu daha iyi korumanızı sağlıyor. E, o yüzden benim görüşüm minimum Hall of Fame olması yönünde. E, Strong Handle var. Bence Strong Handle da çok kuvvetli bir badge. E, rakibinize bağlı olarak tabii ki de. Eğer rakibinizin e, strength'i, e, gücü azsa rakibi direkt itip e, sayı bulabiliyorsunuz. Hani direkt itip böyle pota altında koşup sayı atabiliyorsunuz. Fakat e, karşınızda çok böyle güçlü bir lockdown varsa, yani savunmacı varsa onu biraz itmek zor oluyor tabii ki. Ama işte dediğim gibi strength'i düşük e, savunmacılara karşı çok işe yarayan bir badge'dir. Evet, şimdi sizlere kısaca dribble ayarlarından bahsetmek istiyorum. Ee, burada Pro Stick Function var. Bunu default'ta kullanıyorum. Ve Pro Stick Orientation, e, bu da absolute oluyor. Bunlar gerçekten dribble yapmanızı e, etkileyen ayarlardır. Ve bakın burada arkadaşlar e, Passive Dribble Hand Switches diye bir ayar var. Bunu mutlaka ve mutlaka disable edin. Çünkü eğer enable kalırsa karakteriniz kendi kendiliğine e, top sektiği eli değiştirebiliyor ve bu da e, top kaybı yapmanıza e, sebep oluyor. Şimdi basitten başlayacak olursak e, speed, speed boost nasıl yapılır bunu göstereceğim. Şimdi speed boost yapmak için yapmam gereken tek şey e, bir tane işte dribble move yapıp bir tane hareket yapıp e, o tarafa koşmak olacaktır. Bakın gördüğünüz gibi arkadan değiştirdim, koştum. Böyle solda hesitation yaptım, koştum. Yani işte geriye doğru koştum şöyle. Step back yaptım, koştum. İşte aynı şekilde Biraz combo yaptım, koştum gibi gibi. Speed boost böyle yapılıyor. Yani yapmanız gereken tek şey e, bir hareketten sonra direkt aynı yere doğru koşmak olacaktır. Evet, şimdi sizlere escape move nasıl yapılır göstermeden önce bir şey eklemek istiyorum. E, ekranda gördüğünüz kumanda e, benim hareketlerime göre bir, bir tık gecikmeli geliyor, atıyorum bir saniye gibi. O yüzden e, izlerken e, bunun farkında olun. Bunun bilgisini geçmek isterim. Şimdi escape yapmak için yapmamız gereken e, şu an top sağ elimde, sol tarafa e, R ikiye basılı tutarken right stick'i e, sol tarafa doğru itiyorum ve bakın böyle escape yapmış oluyor. Yani işte tam tersini yaparsak bakın gördüğünüz gibi kör escape yaptım. Veya işte başta size up yaptım, şöyle çektim, escape yaptım gibi. Ee, escape böyle yapılıyor ve işte escape'ten birçok combo yaratabiliyorsunuz kendinize, böyle resetle edebiliyorsunuz escape yapmayı. Sağa sola bakın böyle hopluyorum. Ee, çok önemlidir. Yani en çok kullanacağınız iki hareketten biri diyebilirim. Yine aynı şekilde R ikiye basıp böyle escape'i uzatabiliyorsunuz aynı şekilde bakın. Hem işte sol sağ yaptım, işte sağ sol yaptım gibi. Bazen böyle rakibinizi arkanıza atıp direkt şut atabiliyorsunuz. Ee, çok önemli bir harekettir. Yani mutlaka ve mutlaka e, kullanın. Kullanmaya özen gösterin. E, çok fark yaratacaktır. Evet, şimdi sırada Regular breakdown combo var. Bunu yapmak için yapmamız gereken tek şey right stick'i bir kere yukarı itmek. Bakın <clears throat> ben referans kullanıyorum biraz önce gösterdiğim gibi. Şöyle bir animasyona giriyor. Ben hani çok etkili bir hareket değil de çok kullanmazsınız bunu. Hatta neredeyse hiç. Ben bazen böyle çok e, üçlükte kaldığım zaman hani tamamen geri gitme amacıyla kullanıyorum. Çok nadiren o da yani. Genelde e, escape yaparak, step back yaparak uzaklaşıyorum oradan ama çok nadiren elimi yanlışlıkla mesela <laughs> yukarı yaparsam top kaybı olmasın diye böyle bir animasyon koydum. E, bu da böyleydi. Şimdi agresif breakdown combo nasıl yapılır onu göstereceğim sizlere. Ee, ve bence en iyi animasyon Devin Booker, biraz önce de gösterdiğim gibi. Şimdi agresif breakdown combo yapmak için mesela diyelim ki buradayım. Ee, R ikiye basılı tutuyorum. Right stick'i bir kere yukarı itiyorum. Bakın böyle bir animasyona giriyor. Devin Booker animasyonu. Şimdi bu bazen gerçekten çok etkili oluyor. Atıyorum işte mesela savunmacı benim çok sağımda mesela diyelim ki önümde durmuyor. Ben bu hareketi yapıp savunmacımı arkama alıp direkt şut atıyorum. Hani open bir şekilde. O yüzden dediğim gibi savunmacınız eğer çok böyle dibinizdeyse, arkanızda gibi ise direkt bu hareketi yapıp böyle şuta kalkabilirsiniz. Veya işte diyelim ki buralarda geziyorsunuz, savunmacı çok arkanızda kaldı. Bir tane Devin Booker yaptım, içeri de girdim. Yani böyle böyle kombolar yapabilirsiniz. Yani tamamen e, o rakibin verdiği boşluğa göre Evet, şimdi sizlere behind the back nasıl yapılır bunu göstereceğim. Şimdi behind the back yapmak için yapmam gereken tek şey, mesela top şu an sol elimde. E, right stick sağ çaprazı çekeceğim ve şöyle bir animasyon girecektir. Bakın böyle behind the back yapıyor. Ama ben behind the back'i genelde R ikiye basılı tutarak yapmanızı öneririm. Çünkü R ikiye basılı tutarak yaptığınızda bakın ikinci harekette şöyle bir animasyona giriyor gördüğünüz gibi. Ve bazen gerçekten çok kolay şut bulmanızı sağlıyor. Mesela diyelim ki işte sağa doğru işte hesitation yaptım. Behind the back yaptım gördüğünüz gibi. Veya işte escape yaptım. Şöyle behind the back ile komboladım. Ve bazen bir anda böyle boş kalabiliyorsunuz. Aynı zamanda behind the back spam de var. Ee, Behind the back spam de şöyle yapılıyor. Çok hızlı bir şekilde behind the back'i yapıyorum. Ardından hesitation yapıp e, tekrardan behind the back yapacağım. Bakın aynen şu şekilde. Böyle arda arda behind the back spamleyebiliyorsunuz. Gerçekten çok etkili oluyor. Bazen rakibin e, kafasını karıştırıyor. Ve boşluğu bulup sayınızı atıyorsunuz. Evet, şimdi sizlere crossover nasıl yapılır bunu göstereceğim. Şimdi crossover yapmak için e, ilk olarak koşmamız gerekiyor. Ve koşarken yapmanız gereken e, right stick topu yani elinizin e, tersine doğru, çaprazı doğru ittirmeniz gerekiyor. Bakın aynen şu şekilde. Mesela buraya doğru koşuyorum. Sağ çapraz yaptım ve böyle bir animasyona girdi. Ya da aynı şekilde işte diyelim ki sağa doğru koşacağım. Ee, sol çapraz yaptım. Bakın böyle bir crossover aldım ve içeri kolaylıkla gidip smacımı bastım. Dediğim gibi hani mesela diyelim ki full court koşuyorum böyle. Savunmacı arkamda kaldı biraz. Şu animasyonu yaptım. Mid range'imi attım gibi düşünebilirsiniz. Diyelim ki şu top getiriyorum. Şuradan wing'ten içeri girmek istedim. Bir tane crossover yaptım. Sonra sayımı attım. Evet, şimdi sizlere step back nasıl yapılır bunu göstereceğim. Şimdi step back yapmak için yapmamız gereken tek şey R ikiye basılı tutup right stick'i aşağı çekmek olacaktır. Bakın aynen bu şekilde. Bence oyundaki en önemli e, hareketlerden bir tanesi. Mesela böyle koşarken bir anda durup çekebilirsiniz geri. Mesela birkaç smaç bastıktan sonra rakip daha sizi alttan tutmaya başlayacaktır. O yüzden mesela rakibi aldatmak adına e, şöyle bir anda koşarken geri çekerseniz bomboş şut bulabilirsiniz. Veya işte aynı şekilde köşedeyken de ben bazen köşede pick and oynamayı seven birisiyim. Şöyle rakibi aldatıp böyle bir anda geri çekip şöyle mesela gidip e, şut atabiliyorum. <clears throat> Veya baktınız ki rakip savunma çok dibinizde ve yani gerçekten sizi darlıyor ve yani ondan kurtulmak istiyorsunuz. Bu hareketi tamamen kurtulma amacıyla da böyle kendinizi rahatlatmak adına yapabilirsiniz.
Evet, şimdi sizlere Hesitation nasıl yapılır bunu göstereceğim. Şimdi Hesitation yapmak için yapmanız gereken R ikiye basılı tutarak right stick'i top hangi elinizdeyse o tarafa doğru ittirmek olacaktır. Bakın aynen bu şekilde. Şimdi bunu yaptıktan sonra böyle koşabiliyorsunuz. Ee, kombolayabiliyorsunuz baş hareketlerle. Bakın şöyle escape yapabiliyorum. İşte behind the back kombolayabiliyorum. Böyle gördüğünüz gibi. Veya işte bunu yapıp içeri doğru girebiliyorum böyle. Ee, bunun bir de koşarken olan versiyonu var. Koşarken de yine aynı şekilde şöyle bir kere sağ yapıyorum ve böyle bir hesitation alıyor. Ben koşarken çok kullanmanızı önermem. Hani ben çok kullanmıyorum çünkü etkili değil bence ve yani kötü animasyona giriyor. O yüzden olduğunuz yerde kullanmak daha faydalı olacaktır. Evet, şimdi sizlere L iki Cancel nasıl yapılır? Geçen seneden L iki Cancel olarak bildiğimiz e, bir hareket vardı, hatırlarsınız işte. Çok hızlı e, bir anda animasyon cancel'layıp e, sağa sola gitmenizi sağlıyordu. Şimdi bu sene bunu yapmak için mesela diyelim ki şöyle koşuyorum. R ikiye basılı tutarak. Yapmam gereken şey right stick'i elimizin tersine doğru bir kere çekmek oluyor. Bakın böyle animasyonlara giriyor. Ve yani geçen seneki gibi bunu yapmak için L ikiye basılı tutmanıza gerek yok bu sene. Ee, bunun gerek olmaması bence çok daha iyi olmuş. Çok daha rahat yapmanızı sağlıyor. Geçen sene göre çok daha bence kolay yapması. Dediğim gibi yapmanız gereken tek şey işte bir hareketten sonra speed boost alıyoruz ya. Speed boost'tan sonra koşmayı bırakmadan right stick'i bir kere terse doğru ittirmek olacaktır. Yani göründüğünden çok daha kolay bir hareket. Ve ben çok kullanıyorum bunu özellikle işte yön değiştirirken, rakibi aldatmak adına, tepedeyken, lockdown'u işte öbür tarafa göndermek adına ve bazen bana çok yardım ediyor. Boşluk bulmamı sağlıyor. Aynı şekilde bunu köşedeyken de çok yapıyorum. Mesela köşede pick and roll oynarken mesela şöyle geliyorum. Bir kere right stick'i şöyle itiyorum ve rakip arkamda kalıyor. Sonra mid range'imi atıyorum gibi düşünün. Gerçekten çok etkili. E, mutlaka ve mutlaka kullanmanız gereken bir animasyon. Evet, şimdi sizlere çok etkili ve güzel gözüken bir hareket göstereceğim. Şimdi bunun adı e, Go to Shot. E, ben Go to Shot'ta Ja Morant kullanıyorum. Ve gerçekten dribble gibi yani. Gerçekten çok iyi. Şimdi Go to Shot yapmak için yapmanız gereken R ikiye basılı tutarak right stick'i yukarı doğru basılı tutmak böyle bir saniye boyunca. Bakın böyle bir animasyona giriyor. Normalde şimdi bu animasyon e, tamamen şut atmak adına. Yani oyunda öyle. İşte bunun devamını getirirsiniz eğer bakın şöyle bir animasyona girecektir. Şut atacaktır. E, yine herkesin bildiğiniz gibi işte diğer oyuncuların da go to shot'ları var. Ama bu daha dribble gibi olduğu için ben bunu kullanıyorum.
İşte bu animasyonu siz cancel'layabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela şöyle Ja Morant yaptım. Step back'le böyle kombolayabiliyorum. İşte bu taraftan yaptım diyelim ki. Tekrar step back'le kombolayabiliyorum. Veya işte diyelim ki burada sol köşedeyim. Buralardayım. Top sol elimde. Genelde e, hangi elinizle oynuyorsunuz, şutunuz hangi elinizdeyse e, o tarafa doğru bu animasyon daha iyi oluyor. Daha hızlı oluyor. Mesela ben solak olduğum için genellikle top sol elimdeyken yapmaya çalışıyorum. Şimdi sol elimdeyken yaptığım zaman bakın böyle bir anda içeri koşup böyle bitirebilirim. Veya işte rakibin beni alttan soğuması, alttan savunmasını sağlayıp bir anda step back yapıp böyle şut da atabilirim. Gerçekten çok çok etkili oluyor. Mesela bizim Tansu abi varsa işte milli takımın savunmacısı. O bazen topu burada aldığı zaman direkt şu animasyonu yapıp böyle Ja Morant yapıp içeri gidip bitiriyor. Gerçekten hani e, çok etkili bir harekettir. E, fakat e, savunmacınız önünüzdeyse e, çok dikkat ederek yapmaya çalışın. Çünkü top e, çarpabiliyor ve turnover olabiliyor. Top kaybı olabiliyor. O yüzden e, nerede yaptığınıza dikkat edin. Evet, şimdi sizlere Kyle Lowry Hop Jumper ile yapabileceğiniz bazı hareketleri göstereceğim. Şimdi e, Hop Jumper yapabilmek için bu oyunda yapmanız gereken yine mesela bir tarafa doğru koşarken right stick'i aşağı doğru basılı tutmak. Bakın aynen böyle şey, böyle bir animasyona girecektir. Böyle bayağı bir alan açıyor gördüğünüz gibi. Şimdi bu animasyondan sonra direkt şuta kalkabilirsiniz böyle. Hani rakip eğer size gerçekten çok aşağıda kaldıysa, tahmin edemediyse. Veya işte diyelim ki Kyle Lowry'yi yaptım. Böyle kombolayabiliyorsunuz. Bir anda komboları yapabiliyorsunuz böyle. <clears throat> Direkt şuta kalkabilirsiniz bu arada. Onu da göstereyim size. Ama çok önermem direkt şuta kalkmanız çünkü hani yeşili bulmak gerçekten zor. Bir de çok etkili bir e, şut değil bana kalırsa bu oyunda. Bakın aynen bu şekilde. E, o yüzden bu hareketi tamamen alan açmak için kendinize. İşte alan açtıktan sonra e, belki şut atmak için, belki de içeri girmek için kullanabilirsiniz. Şimdi Kyle Lowry Hop Jumper ile yapabileceğimiz bir başka hareket var. Şimdi bunu yapmak için diyelim ki sağa doğru koşuyorum. <clears throat> Sağ wing'e doğru koşacağım. Ee, bu sefer e, right stick'i sol çaprazı doğru basılı tutacağım bir saniye boyunca. Bakın aynen bu şekilde. Şöyle rally slide dediğimiz bir hareket yapıyor. Bakın aynen böyle. Çok hızlı böyle yön değiştirip veya işte böyle kombolayıp belki böyle içeri girip <clears throat> sayı bulabilirsiniz. Ee, rakibin yine çok beklemediği bir hareket oluyor ve ben ara sıra bazen işte wing'e giderken ortaya dönmek adına e, böyle kullanıyorum.
Yani faydasını arada görüyorum. Böyle çok etkili mi dersiniz? Hayır. Ben çok etkili bir hareket değil bence. Ama yine de farklı farklı hareketler kullanmanızda fayda var. Evet, şimdi sizlere spin nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Şimdi spin yapmak için yapmanız gereken right stick ister saat yönünün tersine isterse e, saat yönüne doğru e, çevirmeniz yeterli oluyor. Mesela daha tam spin yapmak için yapmanız gereken, mesela top şu an sol elimde, soldan tamamen saat yönünün tersine doğru right stick çevirmek olacaktır. Ve sonra koşabiliyorsunuz böyle. Yani koşmazsanız da olduğu yerde böyle kalacaktır. Ee, bunun bir de half spin versiyonu var. Şimdi half spin yapmak için de mesela top şu an sağ elimde. Ben e, <clears throat> saat yönünün tersine doğru ortadan başlayacağım. Bakın, right stick'e dikkat edin. Şöyle bir half spin yapacaktır gördüğünüz gibi. Ve sol elimde ise tam tersi, yine right stick'e dikkat edin. Sol, e, sol taraftan başlayarak yapacağım. Bakın, böyle bir half spin yapıyor. Bundan sonra işte şut atabilirsiniz. İçeri girebilirsiniz. E, veya yine koşarken spin atabilirsiniz arkadaşlar. Mesela koşuyorum diyelim ki, sol elimde top. Şöyle bir spin attım, attım mesela. Veya sağ elimde ise yine tekrardan e, saat yönüne doğru koşarken şöyle spin atabiliyorum. Şimdi bana soracak olursanız bence spin bu oyunda çok güçlü değil. Yani neredeyse hiç kullanmıyorum yani. Ee, gerek duyuyor muyum? Hayır, gerek duymuyorum. Hiç gerek kalmıyor. Ama yine de nasıl yapılıyor göstermek istedim. E, şimdi sizlere e, Size Up ve Escape Combo göstermek istiyorum bir tane. Şimdi ben Steve Francis Size Up kullanıyorum. E, Starter dörtte gelen bir animasyondur. Ve de işte biraz önce de gösterdiğim gibi e, Stephen Curry'nin Escape'ini kullanıyorum. Şimdi bu ikisi gerçekten çok güzel e, kombinlenebiliyor, kombolanabiliyor. Yapmam gereken nasıl yapıldığını zaten biliyorsunuz. İşte çok hızlı bir mesela Steve Francis yaptım. Ardından hemen böyle Curry kombosu yapıyorum. Bunu şimdi ard arda yaparsam hızlı bir şekilde aynen bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Böyle sağa sola böyle hopluyorsunuz. Rakip gerçekten hani ne yapacaksınız tahmin etmekte zorlanıyor. Çok da hızlı olduğu için. Bir de böyle işte e, L iki cancel'ını kombolayabiliyorum. Behind the back yapıyorum mesela. Şöyle sağa sola böyle bildiğiniz hopluyorsunuz yani arkadaşlar. E, bu komboyu da mutlaka çalışın derim. E, gerçekten çok faydasını göreceksiniz. Şimdi göstermek istediğim bir başka hareket ise e, topu full court getirirken e, topu ileri atmak. Şimdi topu ileri atmak için e, yapmanız gereken koşarken, e, buralardayken right stick'i bir kere yukarı ittirmek. Bakın, böyle bir animasyona giriyor. Topu hızlı ileri atıyor böyle ve gerçekten çok hızlı bir şekilde e, kortu geçebiliyorsunuz. Yarı sahaya geçebiliyorsunuz.
E, bu hareketi yaparken savunmacınızın önünde olmadığına dikkat edin çünkü direkt hani ayağına falan çarpıyor ve direkt turnover, top kaybı oluyor. O yüzden hani savunmacınız arkanızda kaldıysa veya bir tık yanınızdaysa e, mutlaka kullanmanızı öneririm. Yani çok hızlı bir şekilde gerçekten yarı sahaya geçmenize yardımcı oluyor. Evet, şimdi sizlere göstermek istediğim e, bir başka hareket ise Kobe'nin e, Triple Threat'i arkadaşlar. Şimdi Kobe'nin Triple Threat'i yine maalesef e, Starter dörtte gelen bir animasyon. Eğer Starter dört değilseniz e, bu hareketi yapamazsınız. Şimdi bunu yapmak için top sektirmeden top bana geldiği zaman işte Triple Threat animasyonundayken e, right stick'i bir kere bakın aynen bu şekilde sağa böyle ittirmek olacak. Veya sol tarafa. Ama genelde pivot ayağınızın e, pivot ayağınıza göre yapmanız lazım. Mesela şu anda ben sadece bu hareketi sağa doğru yapabilirim. Çünkü sağ ayağım sabit. E, şimdi bu hareketi yapıp bakın çok öne atıyor gördüğünüz gibi. Tam bu animasyonun sonundayken şuta kalkarsam bakın daha önden şuta kalkıyor. Ve bir anda e, savunmacınızı arkanıza alıp boş şut atmanızı sağlıyor. Gerçekten çok etkili bir harekettir. Özellikle nerede kullanacağınızı biliyorsunuz. Mesela işte burada aldım topu. Bloktan biraz böyle arkamda gibi şöyle yaptım. Direkt şuta kalktım ve open bir şekilde şutumu attım. <clears throat> Bakın soldayım mesela. Tekrardan böyle sağa ittirip bir anda böyle şuta kalkabilirim. Ee, çok etkilidir dediğim gibi. Biraz da gıcık bir harekettir. <laughs> Eğer savunmacıysanız yani gerçekten siz anlamadan rakibiniz şuta kalkabiliyor böyle. Ee, ben çok yapıyorum. Bize yapan kısalar da oluyor bayağı. Ve gerçekten savunması zor bir hareket. Evet, sizlere bu videoda göstereceklerim bu kadardı. Ee, umarım sizlere faydalı olabilmişimdir ve buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videolarım hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.